Selamlar, yine derinlemesine bir inceleme için buradayız. O yoğun bayram, tatil, belki de büyük kampanya dönemi bitti. Herkes bir oh demiştir ama asıl iş belki de şimdi başlıyor. Yani o koşturmacanın bir muhasebesini yapmak lazım, değil mi?
Kesinlikle. Tam da o noktadayız aslında.
Elimizdeki kaynaklar, notlar, makaleler de tam bu konuya odaklanıyor. Yani şimdi ne yapacağız sorusuna cevap arıyor. Bizim amacımız da bu kaynaklardan sizin için en işe yarar, en pratik adımları çıkarmak.
Hı hı.
Peki o hareketli günlerin ardından şöyle bir durup işinize daha geniş bir açıdan bakmaya, dersler çıkarmaya hazır mısınız? Hadi o zaman biraz detaylara inelim. Kaynaklar diyor ki ilk iş dönüp rakamlara bakmak. Ama sadece ne sattık, hedef tuttu mu değil, çok daha fazlası var sanırım.
Aynen öyle. Sadece satışa bakmak resmin çok küçük bir parçası. Çalışan performansı ne durumdaydı? Hangi mağazalar öne çıktı, hangileri belki biraz geride kaldı, rakipler ne yaptı, tedarikçilerle durum ne? Bütün bunlara bakmak lazım diyor kaynaklar.
Anladım.
Ama burada asıl mesele veriyi sadece toplamak değil, onu anlamlandırmak. Mesela ısrarla vurgulanan bir şey var. Satış ve stok verilerini bir arada gösteren, böyle karşılaştırmalı, tercihen tek sayfalık özet raporlar. A4 özetler yani.
Tek sayfa rapor mu? Yani o karman çorman Excel'lerden kurtulup durum bu diyebilmek mi? Kulağa bayağı iyi geliyor.
Tam olarak o. Çünkü amaç sadece ciro değil. Asıl soru bu yoğunluk bize kar getirdi mi? Getirmedi mi? Bütçeye göre neredeyiz? İşte o tek sayfa özet bu soruları bir bakışta cevaplamalı. Kaynaklarda geçen ve tüm bu süreci aslında güzel özetleyen bir kavram da var. Bilimsel analitik mağazacılık. Yani kararları artık biraz daha veriye dayalı, sistematik almak. İçgüdüyle değil. Bu raporlama da işte o yaklaşımın ilk adımı sayılır.
Bilimsel analitik mağazacılık. Güzel bir tanım. Yani işin içine biraz daha bilim, biraz daha analiz katmak. Peki veriden sonraki durak verisi raflar mı, depolar mı?
Elbette, stok yönetimi. İkinci kritik adım bu. Yoğunlukta neler gitti? Hangi ürünler bitti? Hangilerinin stoğu kritik seviyeye indi? Daha da önemlisi, şimdi önümüzdeki dönem için ne var elimizde? Müşteri geldiğinde yok dememek lazım, değil mi?
Tabii ki.
Kaynaklar diyor ki hemen acil sipariş listesi hazırlayın. Hatta belki iade edilecekler varsa onların listesini de. Bir de şu var, ana depodan mağazalara ürün göndermek gerekiyor mu? Ya da tam tersi. Veya depoda unutulmuş gecikmiş siparişler falan var mı? Bunları temizlemek lazım. Bu hem müşteri memnuniyeti için hem de o dediğimiz analitik stok yönetimi için şart.
Çok mantıklı.
Gelelim işin biraz daha insan tarafına. Mağazalar ve ekipler. Kaynaklar burada da performansı ölçün diyor sanırım. Sahadaki başarıyı, hizmet kalitesini anlamak önemli.
Evet, mağazaları belki kendi işlerinde bir sınıflandırmak, başarılarına göre değerlendirmek iyi olabilir. Kimler bu dönemde gerçekten iyi iş çıkardı, hangi yöneticiler, hangi çalışanlar öne çıktı, belki kimlerin biraz daha desteğe ihtiyacı var, bunları görmek lazım.
Görmek yetmez ama herhalde.
Tabii ki yetmez. Sonrasında mutlaka yapıcı geri bildirim vermek lazım. Başarıyı da kutlamak, takdir etmek gerek. Bu hem motivasyonu arttırır hem de performans sistemlerini daha işler hale getirir. Hatta ilginç bir öneri de var kaynaklarda. Mağazalara bir anket yapıp eksikleri, sıkıntıları doğrudan onlara sormak. Sahadan çok değerli bilgiler gelebilir.
Geri bildirim ve anketler. Evet, doğrudan içeriden bilgi almak her zaman çok değerli. Peki, tüm bu analizleri yaptık, değerlendirmeleri yaptık. En önemli kısma geldik sanırım. Ne öğrendik? Gelecek için ne yapacağız?
İşte burası o bilimsel analitik mağazacılık dediğimiz şeyin en stratejik noktası. Kâr marjları ne oldu? Fiyatlandırma doğruydu. Yaptığımız kampanyalar işe yaradı mı? Özellikle satılmayacağı anlaşılan ürünler var ya, hani elde kalanlar. Onlar için şimdiden bir çıkış planı, belki yeni bir kampanya düşünmek gerekebilir. Kaynaklarda çok yaratıcı bir öneri daha vardı, dikkatimi çekti. Yoğun zamanlardaki kamera kayıtlarını izleyip operasyonel aksaklıkları, müşteri davranışlarını analiz etmek.
Kamera kayıtları mı? Vay canına. Biraz dedektiflik gibi ama neden olmasın? Müşteri nerede takılıyor, personel nerede zorlanıyor? Bunu görmek ilginç olabilir gerçekten.
Kesinlikle. Bu öğrenme sürecini de kalıcı kılmak için yöneticilerden bu dersleri ve gelecek için eylem planlarını içeren sunumları istemek öneriliyor. Güçlü yanlar, zayıf yanlar ortaya çıksın. Sonra başarılı rakipler ne yapmış, onlardan ne öğrenebiliriz? Tedarikçilerle oturup konuşmak, müşteri şikayetlerini ciddiye almak, didiklemek ve tabii ki bir sonraki önemli döneme, yeni kampanya, bayram vesaire şimdiden hazırlanmak.
Liste bayağı uzadı.
Evet, bir de son olarak şunu ekliyorlar. Bu süreçte potansiyel gösteren kişileri fark edip onlara yatırım yapıp yeni liderler yetiştirmek. Uzun vadeli başarı için bu da kritik.
Harika bir özet oldu gerçekten. Anlaşılan o ki yoğun bir dönem sonrası yapılacaklar listesi en az o dönemin kendisi kadar yoğun ve önemli. Veri analizi, stok kontrolü, ekip değerlendirmesi ve en önemlisi tüm bunlardan ders çıkarıp geleceği planlamak. Peki tüm bu anlattıklarımızın dinleyicimiz için pratik anlamı ne olabilir?
Belki de her şey dönüp dolaşıp o bilimsel analitik mağazacılık kavramına geliyor, değil mi? Perakende artık sadece al-sat değil. Strateji var, liderlik var, sürekli analiz ve adaptasyon var işin içinde.
Dinleyicilerimiz belki şunu düşünebilir. Bu yoğun dönem sonrası yaptıkları analizlerde bu veri odaklı, bu sistematik yaklaşımı ne kadar kullanıyorlar? Belki de kendilerine sormaları gereken son soru şu: operasyonlarımı daha bilimsel, daha stratejik hale getirmek için atabileceğim ilk, en somut adım ne olabilir?
Belki de o tek sayfalık özet raporlarla başlamak iyi bir ilk adım olur.
Aynen öyle. İyi bir başlangıç noktası olabilir.
Bu detaylı ve kapsamlı değerlendirme için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki derinlemesine incelememizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.